Merhabalar, herkese iyi günler. Şu anda Ankara Gölbaşı Tulumtaş Mahallesi'ndeyiz. Yeni bir villa tanıtımımıza hoş geldiniz. Şu anda bulunduğumuz sitenin ismi Komkent sitesi. Tulumtaş Mahallesi son zamanlarda biraz daha meşhur. Çünkü burada bir mağara yaklaşık otuz yıl önce çevre yolu inşaatı zamanında tespit edilmişti. Düzenlemeleri yapıldı ve bir Ağustos tarihinde ziyaretçilere açıldı. Ve o Tulumtaş Mağarası ile beraber bu mahallenin ismi daha çok duyulmaya başladı. Burası bir villa mahallesi. Buraya ulaşım çok kolay. Çevre yolunda Tulumtaş İncek ayrımı var. Bu Tulumtaş İncek ayrımında bir taraf Tulumtaş Mahallesi'ne, diğer taraf İncek Mahallesi'ne gidiyor. Dolayısıyla burası İncek Mahallesi'nin komşusu. İncek, Çayyolu, Ümitkent, Alacaatlı bu bölgeden buraya ulaşım çok kolay. Burası çevre yolundaki o ayrıma yaklaşık olarak üç buçuk kilometre mesafede. Çok yakın. Burası ulaşımı çok kolay. Müstakil bir yaşam için oldukça güzel bir villa. Burası beş artı iki, henüz hiç oturulmamış bir villa. Yaklaşık on iki on üç yıllık, belki biraz daha fazladır. Ama hiç oturulmamış. Sahibi tarafından bütün işlemleri, inşaatları yapıldıktan sonra birkaç tane ufak tefek eksiği var, onları söyleyeceğim. Onun dışında genel olarak ev yapılı durumda. Böyle bir gezmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi yanlardaki villalarda insanlar etrafını kapatmışlar villalarının. Buranın önü açık şu anda. Buraya bir istinat duvarı yapılabilir. İstediğiniz gibi güzel bir dekoratif bir yerde yapılabilir. Şu anda açık. Şöyle gezelim. Burada gördüğünüz gibi bir balkon var. Bu balkonları büyütmüş herkes. Ben gördüm. Büyütüp üstüne kapatmışlar. Çok güzel veranda haline gelmiş. Burada bir mangal yeri var. Bu tarafa doğru uzamış bu veranda. Bahçeye doğru geçelim. Bahçe tabi biraz bakımsız. Hiç oturulmadığı için. Fakat isteyen kişi aldığı zaman kendisine göre yaptıracak. Güzel meyve ağaçları var. Kayısı ağacı bu. Şu an şeftali galiba bu da. Güzel bazı ağaçlar da var. Arkada bir çam ağacı var.
Bahçe şu karşıdaki çalılara kadar devam ediyor. Evet, karşıda diğer evler. İkisinin arasında bir çit yok. Çalılarla bölmüşler. Orası da şu anda kullanılmıyor. Ama kullanılan ve sürekli oturulan çok villa var burada. İnsanlar çok güzel yapmışlar villalarını. Şöyle göstereyim. Evet, burası girişimiz. Giriş kapısı. Burada çok güzel böyle değişik bir pencere yapılmış, yuvarlak. İçeriden de göreceğiz şimdi orayı. Evet, içeriden başlayalım gezmeye. Bizi böyle bir hol karşılıyor. Burası salon. Salonda güzel bir şömine var. Bu şömine yaptırılmış o zaman. Yani tamamen inşaat halinde değil. Her taraf parkeler vesaire döşeli. Zevkinize göre değiştirebilirsiniz ama bence güzel. Çok geniş bir salonu var. kırk iki metrekare. Şöyle dönüyor. Buradan da dediğim gibi verandaya çıkış var. Burası mutfak olarak düşünülmüş fakat mutfağı yok. Mutfak yapılacak. Şöyle bir mutfak var. Salonla beraber açık ama isterse kapatılabilecek bir ortam da var. Şöyle göstereyim. İsterseniz bu duvar kapatılabilir. Kapatılırsa mutfak ayrı olur. Ama genelde artık mutfakla beraber salon konsepti gelişmeye başladı. Evet, burada bir tane oda var. on iki metrekarelik oldukça kullanışlı güzel bir oda. Aydınlık, ferah. üç tane penceresi var. Her tarafı görüyor. Dışarısı zaten yemyeşil. Şurada küçük bir tuvalet var. Bu katın kullanımı için yapılmış bir tuvalet. Küçük bir tuvalet. Sadece tuvalet burası. Evet, şimdi daire çizdik. Tekrar kapının olduğu yere geldik. Orta hole. Ben üst kata gideceğiz. Hatta şöyle yapalım. Önce aşağıdan başlayalım. Aşağıda bir bodrumumuz var. Bodrum çok geniş.
Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Elektrik şu anda bağlı olmadığı için ışıkları açamadım. Evet, bodrum kata indik. Burası sinema salonu, bilardo, kondisyon odası, spor odası, her şey olarak kullanılabilir. Hobi maksatlı kullanabilirsiniz. Böyle bakın dönüyor. Yukarıdaki salon gibi, hatta ondan biraz daha büyük. Mutfağı da içine katmış bence. Güzel. Şurada bakalım gözükecek mi? Evet, şöyle yapsak. Burada iki tane oda var. Bunlar banyo olarak yapılmış ama burayı hamam, sauna, duş, buna benzer şeyler kullanılabilir. İki tane çok geniş mekan var burada. Bu şekilde değerlendirilebilir. Dönüp karşı tarafa girdiğimizde burada da bir oda bizi karşılıyor. Burası da bir depo gibi olabilir. Daha sonra burada da dışarıda arka bahçeden ulaşabildiğiniz bir oda var. Burası bir hobi odası olabilir ya da bahçe malzemelerinizi sakladığınız bir yer olabilir. Her şey olarak kullanabilirsiniz. Yeni bir kombisi var. Vaillant marka kombi. Buradan yukarı çıkıyorsunuz bahçeye. Bahçede bir göz görmüştük. E, aşağıya inen merdiven vardı. Gördüğünüz gibi burada hidrafor da var. Suyla ilgili her kullanılıyor. Evet, şimdi üst katlardan devam edelim. Burası giriş katı. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst katta normal odalarımız var. Yatak odaları ve başka amaçla kullanılabilir. Evet, buraya ilk odaya çıktığımızda geniş bir hol bizi karşılıyor. Buradan balkona da çıkış var. Küçük bir balkon var burada. Şöyle görelim. Ev çok aydınlık, ferah çünkü her taraftan pencereler var. Şimdi bu tarafa girelim. Burası ebeveyn odası. En geniş yatak odası burası. Şöyle tam olarak çekeceğim şimdi. Şöyle Böyle. Dört tane pencere var. Bir tane de demin gördüğünüz balkon çıkışı var. Aynı zamanda ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosu olan tek oda burası. Şöyle. Küvetli bir banyo. Bataryaları vesaire takılı. Burada ısınma tesisatında bütün radyatörleri vesaire takılı. Evimizde şu anda kurulu olan iki tane banyo var. Biri de, diğeri de bu katta, onu da göstereceğim. Burası da e, giyinme odası ya da dolap gibi küçük bir yer ama dolabı buraya koyabilirsiniz. Hatta şuraya bir tane paravan koyup küçük bir giyinme odası da olabilir. Evet, karşı tarafa devam edelim şimdi. Neredeyiz? Merdivenlerden yukarı çıkmıştık. Ev labirent gibi, her tarafta bir oda, her tarafta bir şey var. Onun için biraz böyle göstererek geçmeye çalışıyorum. Evet, bu katta bir tane daha banyomuz var. Diğer odaların kullanımına açık. Şöyle bir düştü. Ya bir şeye bastı. Evet, bir tane pet şişe. <laughs> Evet, buradan şimdi sağ tarafta bir oda var. Şöyle bir dolap gibi bir yer ayrılmış girişte. Evet, burası da normal bir kişinin kalabileceği bir oda. Çocuk odası olabilir. Yaklaşık on iki metrekare kadar burası. Çıktık. Burada küçük koridor gidiyor. Burada bir boşluk var. Bu boşluktan aşağı salonu görebiliyorsunuz. Burada aşağıda mutfakta birisi seslenecekseniz hemen mutfak aşağısı çünkü şu altımız salon aynı zamanda. Buradan rahatlıkla seslenebilirsiniz. Açık çünkü. Evet, burada da küçük. Burası da yaklaşık on iki metrekarelik bir oda. Burada da iki tane pencere var. Çok aydınlık. Kapıları, pencereler hepsi sağlam. Dediğim gibi bu ev daha önce hiç kullanılmadı. Kendi zevkinize göre küçük bir tadilatla şey yapabilirsiniz. Şimdi burada balkondayız. Evet, görüyorsunuz etraf ne kadar güzel. Yemyeşil. Burası bizim arka bahçemiz. Diğer komşular. Yan komşumuz. Evet, onlar da güzel bir bahçe yapmışlar. Kocaman ağaçları var orada.
Buradan da çıktık. Şimdi buradan sonra üst katta bir tane daha oda var. Bu oda küçük ama çok şirin bir oda. Şansına münhasır mı denir? Çok güzel. Çıkalım oraya görelim. Sadece o var zaten yukarıda. Çatı katında. Böyle. Böyle güzel bir oda. Küçük şirin. Buraya böyle çalışma odası olabilir, hobi odası olabilir. Evde böyle sessiz kalmak istediğiniz, uzaklaşmak istediğiniz bir an olursa burası onun için çok ideal. Şu kapaklar ne diye merak ederseniz bunlar açtığımız zaman göreyim. Burada çatı arasına geçiliyor. Burası belki bir düzenlemeyle depo gibi kullanılabilir. Böyle kullanmadığınız bir şeyleri buraya bırakabilirsiniz. Öbür taraf da aynı şekilde. Şöyle. Buralar çatı arası kullanılabilir eğer ihtiyaç duyulursa. Evet. Genel olarak evimiz bu şekilde. Net iki yüz elli üç metrekare. Brüt de yaklaşık üç yüz üç yüz on metrekare civarı. Çok geniş bir villa. beş tane odası var ve bu odalar, e, Bodrum'daki odaları saymadım. Bir tane ana girişte salon var. Bodrum'daki salonu sayarsak beş artı iki diyebiliriz. iki tane banyo var. üç tane tuvalet var. iki banyo haricinde bir tane aşağıda girişte tuvalet vardı, söylemiştik, göstermiştik. Şimdi aşağıya tekrar devam edelim. Aşağı bodrum katta çok güzel hobi yerleri yapılabilir. Atlamamak lazım. Çok güzel. Tekrar bahçeye çıkalım. Tekrar söyleyelim. Burası Komkent sitesi, Ankara Gölbaşı Tulumtaş Mahallesi'ndeyiz. Ve bu evin en büyük avantajı şu anda söyleyeceğim. Evin fiyatı çok uygun. Bulunduğu yere göre dediğim gibi İncek, Ümitköy, Çayyolu, Alacaatlı bu bölgeye çok yakın. Neredeyseniz çok yakın gelebilirsiniz. Süre olarak çünkü çevre yoluna çok yakın. Çevre yolundan üç buçuk kilometre mesafede buraya varıyorsunuz. Ve yollar çok güzel. Bu videoya yolları da koyacağım.
İki gidiş, iki geliş çok güzel asfalt yol yapıldı buraya. Hiçbir ulaşım sıkıntısı kalmadı. Tulumtaş, Gölbaşı'nın ve bence Ankara'nın da e, yükselen bir değeri olacak. Bu bölgede villalar başlayacak yapılmaya yakında. Önceden yapılmış olan villalar da şu anda kıymetleniyor. Buranın fiyatı çok çok uygun. Fiyat bilgisi almak için ve ayrıntılı bilgi için mutlaka bana ulaşın. Aşağıda telefon numaralarım var. Videoda göreceksiniz. Siteyi de şöyle genel olarak tekrar bir son kez göstereyim. Ondan sonra da videomu son vereceğim. Evet. yedi yirmi dört güvenlik var burada. Kamera sistemleriyle iz-, izleniyor sürekli. Diğer ayrıntılar için de lütfen bana ulaşın. Görüşmek üzere. Beni takip edin, abone olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler.